E R G İnşaat'ın yapımını üstlendiği yeni yapılan otobandayız. Otoban nereden başlıyor? Ankara Gölbaşı'ndan Niğde'ye kadar devam eden bu otobanın otuz Ağustos'ta sonlanacağını sanıyoruz ve bunun için de çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, yolun gördüğünüz gibi akışına bakın. Pürüzsüz, kaymak gibi bir yol. O kadar düz ki hiçbir şekilde beşinci vitesten dördüncü vitese bile inmenize gerek kalmayacak. Harika bir yol. Kullanacak olanlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu yolu Türkiye'ye kazandıran E R G İnşaat ve bunu projesiyle üstlenen Intetra ve buna benzer birçok ekibe saygı ve sevgilerimizi sunarız. Emeklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Saygı ve sevgilerimizle. Ser Fiber Optik Antalya.